Ee, nereden tanıyorum seni ben ya? He? Böyle gözüm bir yerlerden ısırıyor gibi ama. Ne yapıyor? Ne diyorum ya? İyice vırıp kıvırdım gene. <clears throat> Bana bak. Çok seviyorum ben seni. Çok seviyorum oğlum seni. Vallahi da seviyorum ha.
Abla, dikkat et de kırılmasın yazık.
He.
Ya öyle topumu vermezsen döverim seni falan gibi konuşulur mu ya? Daha kısık sesle söyleyeceksin.
Kısık sesli.
Evet, seni seviyorum falan der gibi.
Yani bunu ben bile duymuyorum buradan ya.
İşte oğlan da duymayacak zaten, maksat o. Duymayacağı için bir daha bir daha söylemeni isteyecek. Öyle peşinden koşacak. Sonra böyle, böyle dudaklarını büzeceksin. Böyle gözlerini şey süzeceğim böyle. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Böyle yapacaksın.
Seni seviyorum. Sen nereden biliyorsun lan bunlar? Oğlanlar böyle şeyler mi yapıyorsun sen Emine?
Yok be abla, dizilerde görüyorum ondan diyorum ya.
He öyle uygulamada yok yani. Nereden biliyorsun o zaman ben de işe yarayacak diye?
İşte ne bileyim sen de dinleyeceğim öyle göreceğim işe yarayacak mı yaramayacak mı diye.
Deneme tahtası mıyım ben Emine ya? Of. Seviyorum oğlum seni. Vallahi da çok seviyorum. Çok seviyorum yani. Yapacak bir şey yok.